Herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır sizler için. Ee, bir haftayı daha geride bıraktık. Artık önümüzde yeni yıla iki üç gün kaldı. İnşallah tabii artık iki bin yirmi beşte olan oldu. iki bin yirmi altı umarım, e, tabii ki çok hani hevesli de olamıyoruz ama umarım çok daha iyi bir yıl geçiririz e, bu yıla nazaran. E, ama iyisiyle kötüsüyle bir şekilde bu yılı da artık böyle atlatmış olacağız diyelim. Evet, videomuza başlamadan önce ben böyle çok sık sık yapmam ama e, sizlerden beğenilerinizle, yorumlarınızla, abone ol tuşuna basarak e, desteklerinizi rica ediyoruz. E, bu konuda da bizlerin arkasında durabilirseniz çok mutlu oluruz. E, bizlere destekleriniz için de şimdiden tekrar tekrar çok teşekkür etmiş olayım. Evet, bir bakalım ne olmuş ne bitmiş, haftayı da bir değerlendirelim. Ee, sizin için tabii şu anda kapak başlığında e, böyle <laughs> belki de çok hani farklı gelebilecek bir başlık. Fark etmeden birileri borsada mal mı topluyor? Ee, bunu yazmamızdaki bir sebep var. Bunu yazmamdaki tabii ki bu bir hani bir şey değil. <clears throat> Yani kesinlikle mal topluyorlar, buradan uçmamız kaçmamız lazım gibi bir mantıkla değil. Düşünmeyin lütfen bu şekilde. Ee, sadece elimizde hani ulaşabildiğimiz, tahmin edebildiğimiz e, durumlarla alakalı bir izlenim benim adıma. E, neden diyeceksiniz, hani neden buralara geldi bu şu anki düşünceniz diye sorarsanız, endeks haftalık olarak yine negatif ayrıştı. E, ve bununla birlikte yine bu hafta altı milyar T L'lik bir para girişi oldu endekse. Ee, özellikle Cuma günü e, bir nokta kırk milyarlık bir para girişi oldu ama bunun çoğu X tümüye yani yan tahtalar özelinde bir girişti. Ve iki haftadır hatırlarsanız geçen hafta da bu şekilde konuşmuştuk. Ee, yani yanılmıyorsam yine böyle dört milyar beş milyar civarında bir para girişi vardı ve bu hafta da aynı şekilde ve biz hiçbir şey yapmadık. Bakın hala yerimizde duruyoruz. Ee, bu tarz durumları ben seviyorum. Oyalanması evet biraz böyle e, ızdırap gelebiliyor. Yani bu şuna benzer. Hani alt tarafta böyle bilançosu iyi gelmiştir, işte teknik anlamda bir formasyon oluşturuyordur ama o hisse kalkana kadar böyle o taşırken sizi zehir eder ya her gününüzü. Ufak ufak eksi sıfır otuz, eksi sıfır elli, eksi bir, bir gün artı iki yapar, iki gün daha eksi iki yapar. Hani böyle toplarken ve o elinizde tuttuğunuz sürede bir yıldırır ya sizi, canınızdan can gider. Ee, şu anda da ben endekste bu şekilde bir şey görüyorum ama tabii ki de geçen gün konuştuğumuz senaryoya aslında bir daha döndük geldik. Ee, yine bir kapak başlığımızda hatırlarsanız şunu söylemiştim. Yani yarın endeks yukarı atmalı ve pazartesi için yine bunu söylemek zorundayız. Pazartesi endeks yukarı yeniden atmalı arkadaşlar. Ee, dönüp dolaşıp çünkü endeks bu bantta kaldıkça bu yaptığı hareketler teknik anlamda artık seviyeler çok yakın olduğu için birbirine bir anda yıkılacak moda da geçebilir, bir anda yukarı gidecek moda da geçebilir. Bu ince çizgide çok gezmemek lazım. Ee, bundan dolayı da ben Önümüzdeki haftalarda e, belki de bu iki bin yirmi altı ile birlikte olacak bilmiyorum ama ufak bir hareketlenme yine de bekliyorum. Yani bu bir rally değil. E, belki beklediğimiz o, yani beklediğimiz demeyelim de herkesin özlemini duyduğu diyelim. Böyle yüzde altmışlar, yüzde yüzler gibi bir endekse belki bir hareket olmayacak. Böyle bir şey çok beklemek de şu an için belki gerçekçi olmayacak ama e, mini bir hareketler olabilir diye düşünüyorum. E, bunu da bakalım hayırlısıyla artık ne zaman ne şekilde göreceğiz bilmiyorum. Hafta sonunda çok vaktinizi almayalım. E, artık zaten yılbaşı dolayısıyla herkes de böyle bir heyecan, bir alışveriş <laughs> derdi içerisinde muhtemelen. E, hızlıca bir geçip bakalım. Evet, haftalık olarak zaten konuştuk. Dediğim gibi e, çok ciddi bir sıkıntı görmüyoruz şu an için. Ne bunu grafikler olarak yani ciddi bir sıkıntıya daha dönüşmeden bir şekilde piyasa orada rölantiyi alabiliyor kendini. Para girişi çıkışı olarak baktığımızda da yani birileri piyasayı götürmeden hatta düşüyormuş gibi gösterip sürekli alım yapıyor gibi bir izlenim var. E, peki Cuma günü ne oldu? Bir Cuma gününden başlayalım. Daha doğrusu Cuma gününü bir anlat, e, konuşalım, sonra hisselerle başlayalım. Dediğimiz gibi bir nokta kırk milyar T L'lik bir para girişi oldu ve yüz seksen milyar T L'lik bir hacim gerçekleşti. <clears throat> Aracı kurum dağılımımıza baktığımızda en iyi alıcı Tera gözüküyor. beş milyar T L'lik bir alım var. En iyi satıcı da dört milyara yakın diğerin bir satış olduğunu görüyoruz. Tera burada yine kendi hisselerinde yaptığı için aslında Bulls yatırım diyebiliriz en iyi alıcıya. beş milyar sonrasında Tera'nın bir nokta sıfır yedi milyar Bulls yatırımın alımı var. Alnus'un beş yüz kırk milyon, Yapı Kredi'nin dört yüz kırk milyon, T E B'in de üç yüz elli milyon T L'lik alımlarını görüyoruz ve diğer de sekiz yüz yirmi bir milyon T L'lik alımlarıyla günü bitirdi. Satıcı tarafa geçtiğimizde diğer dört milyar satışına yakın. Onun sonrasında A bir Capital iki nokta on yedi milyar, Bank of America yedi yüz on milyon, Garanti beş yüz doksan milyon, Şeker beş yüz yetmiş milyon ve Vakıf'ın da dört yüz kırk dört milyon T L'lik satışlarla günü bitirdiğini görüyoruz. Peki hemen bir bakalım. <clears throat> Tera'dan başlayarak. Tera ne almış? Şimdi beş milyar T L'nin içerisinde dört nokta kırk milyar T L'si sadece Peker Gayrimenkul hissesinde. Tehol bir nokta altmış bir milyar almış. T R Hol'den yüz altmış milyon, Astor'dan yüz yirmi milyon, R A L H Y'den doksan beş milyon T L'lik alımlar yapmış. Yani dediğimiz gibi aslında en iyi alıcı değil, e, tek bir hisseye yoğunlaştı ve iki hisse özelinde daha doğrusu bu alımı yaptığı için böyle gözüküyor. Bulls yatırıma bir bakalım. Bulls yatırım ne almış? Yapı Kredi'den dört yüz yirmi beş milyonluk alım yapmış. Big T K, e, bunu tam hatırlayamadım. iki yüz otuz beş milyon T L'lik bir alım. Akbank'tan yüz yirmi iki milyon, E G G Y'den yüz beş milyon, Efor Çay'dan da seksen beş milyon T L'lik alımlarla Bulls günü bitirmiş bu şekilde diyebiliriz. Hemen sağ tarafa geçelim. Bakalım ne olmuş ne bitmiş. A bir Kapital ne satmış? A bir Kapital bir nokta on iki milyar T L'lik Tera hissesinden satış yapmış. dört yüz yirmi milyon Peker Gayrimenkul'den, iki yüz seksen beş milyon Magen'den, Akbank'tan yüz elli milyon e, ve Grain Türk Holding yüz kırk bir milyon T L'lik satışlarla günü bitirmiş. Bank of America yine döndü. Yani bir gün ara verdi, döndü yine satmaya başladı.
O ne satmış? üç yüz elli milyonluk Türk Hava Yolları satmış, iki yüz altmış milyonluk Tralt satmış, iki yüz elli beş milyon Koç Holding'den satışı var, yüz yirmi sekiz milyon Kardemir'de ve yüz yirmi üç milyon da Tüpraş üzerinde satışlar günü bitiren bir durum hep beraber diyeyim. Evet, Viop'a da bir bakalım. Hemen. Ee, bu toplam değil, bu gün sonu. Evet, gün sonuna baktığımızda aslında pozisyon taşımalar devam ediyor. Ee, Aralık vadede, yani bitecek olan vademizde Bank of America'nın daha yoğunluklu pozisyonları kaldı. Onların tamamını şu anda geçirmek gibi ya da büyük pozisyonlarını taşımak gibi bir işlem yapmadı. Daha aslında üçte birini e, yaklaşık olarak taşıdı ve diğerlerini nasıl taşıyacak bilmiyoruz tabii ki. E, bugün ben biraz aslında hani Bank of America'yı işlemlerde görünce dedim bugün biraz yoğunlaşabilir hani o taşıma kısmında, ama onu da yapmamış. bin kırk altı bin kontrat taşıdığını görüyoruz Şubat vadeye. Sonrasında yedi bin üç yüz otuz altı, yedi bin üç yüz altmış altı kontrat diğer long pozisyon taşımış. Short'a baktığımızda iş yatırım altmış bin kontrata yakın bir short pozisyonu direkt Şubat vadeye geçirmiş. Bank of America üç bin beş yüz kontrat ve diğerinde iki yüz yetmiş kontrat. Yani bu, bu çok işte kötü. Yani diğer iki yüz yetmiş kontrat taşıyor bir günde. Bizim longçu diğer yedi bin üç yüz kontrat taşıyor. İşte bu aslında sevmediğimiz, istemediğimiz, e, durumlar yaratıyor ne yazık ki. Peki toplam pasta ne oldu Şubat vade için? T E B'in yüz yirmi beş bin kontratla en iyi longçu olduğunu görüyoruz. Bakın arkasında şu an bir destekçi yok. E, on altı bin dokuz yüz kontratla Bulls yatırım var. on üç bin dokuz yüz kontratla Yapı Kredi long pozisyonunda, yirmi sekiz bin beş yüz kontrata yakın diğerin pozisyonunun olduğunu görüyoruz. İş yatırım yüz elli bin kontratla en iyi shortçu. otuz bin kontrata yakın Bank of America'nın yine short pozisyonu mevcut ve üç bin üç yüz kontrat diğer sadece pozisyon taşıyor ve makas zaten bakın ciddi anlamda açık. yüzde seksen altıya yüzde doksan sekiz buçuğa civarında, yani yüzde e, arada ne kadar var? yüzde on üç, on dörtlük neredeyse bir makas var. E, bu da ne yazık ki tabii hoş değil. Yani bu, bu makas işte bu kadar açık olduğu sürece ne yazık ki biz bu kadar açık olmasını istemiyoruz ama bu kadar açıldığı zaman piyasa ne yazık ki nefes almaktan öte ya da bir yerlerde konsolide olmaktan öte daha çok gözünü aşağılara çeviriyor. Ee, umarım bakalım dediğimiz gibi yani belli de olmaz. Şu anda hala pozisyonlarını taşıyacaklar. Bakarsanız Bank of America sürpriz mi? Sürpriz olur mu? Olur, belli de olmaz. Bu kalan altmış bin kontrata yakın yaklaşık olarak aralık vadede pozisyonu var. Bir anda gelip long da açabilir. Ha, açar mı? Çok ihtimal vermiyorum. Ee, muhtemelen piyasada vermiyor ama BOFA bu. Yani ne, ne yaptığının mantığı yok yani. O yüzden hani o yine de böyle bir bekleyeceğiz. Yani buraya nasıl taşınacak, nasıl geçecek pozisyonlar bir yine de net bir görelim. Ona göre konuşmak tabii ki her zaman daha doğru olacaktır bizler açısından. Peki.
Endeks bazında ne yapacağız? Endeks bazında baktığımızda endeks aslında yirmi bir günlüğün üzerinde hala durabiliyor. Bu bir yandan iyi. E, yirmi bir günlük hareketli ortalamamız on bir bin iki yüz on beş seviyelerine gelmiş bakın. E, ve piyasada on bir bin iki yüz yirmi sekize doğru bir satış yedi ve sonrasında da günü on bir bin iki yüz doksan beş bandına yakın bir noktadan kapanış yaparak bitirdi. E, bizim için burada önemli olan şu olacak. Yine geçen günkü aslında kısa vadede, e, çok kısa da, daha kısa da daha doğrusu, e, bizleri taşıması gereken bir nokta var. Bunun altında iki günlük kapanış yapmayalım demiştik. Ki o seviye şu anda aşağı yukarı on bir bin üç yüz yirmilerden geçiyor. Şimdi bunun altında tekrar bir günlük kapanış yaptık. Şuradaki kapanışımız gibi bakın. E, ve bunun üzerine atmamız lazım dediğimiz senaryo tekrardan atmamız lazım olarak şöyle ben biraz daha büyüteyim. E, yeniden atmamız gerekecek şekilde karşımıza geldi ve pozisyonu kesinlikle on bir bin üç yüz yirminin üzerine almalıyız pazartesi günü. Tabii bunun altında kırılım gelirse, yani bir kapanış daha gelirse on bir bin üç yüz yirminin altında, burada artık kesinlikle on bir bin iki yüz on beş, yani bu, bu da muhtemelen on bir bin iki yüz yirmi seviyelerine belki revize olacaktır. Biraz yataya hafif bağlayacak gibi çünkü bir düşüş daha olursa. Bu bandın kırılmaması bizler için önemli. O yüzden bu konjonktürden baktığımda bist yüz özelinde çok büyük bir, yine söylüyorum, çakılma senaryosu var mı şu an için? Yok. Teknik anlamda böyle bir şey söylemiyor endeks. Ama endeks bize iki üç haftadır şunu söylüyor. Çok da böyle eli açık oynama bu oyunu. Yani burada ne yapacağım da belli olmaz. Ee, hani sen böyle suyun akışında kalmaya çalış. Abanma <clears throat> bir şeylere der gibi bir yapısı var. Ee, biz de bu şekilde kontrol etmeye çalışacağız. Peki direncimiz neresi olacak? on bir bin üç yüz on, e, on bir bin üç yüz yirmi sonrasında bizim istediğimiz seviye ve on bir bin dört yüz bantları bizlere direnç olacak. Kesinlikle ve kesinlikle ben tek bir destek söyleyeyim. Altını konuşmak dahi nasip olmasın inşallah. on bir bin iki yüz yirmi. Burayı tutalım arkadaşlar. Ee, onun dışında çok ciddi bir sorun olmayacaktır. Bu piyasa bu şekilde bir yerde e, ki zaten burada da bir formasyon oluşuyor aslında. Bunun kırılımı genellikle yukarı olan bir formasyondur. Yeter ki biz buradaki o simetrikliği bozmayalım. Ee, ben dediğim gibi buradan yine de bu, bu hafta olur ki çok böyle yarım yamalak bir hafta yaşayacağız ama ondan sonraki haftalar olur. Yani belki böyle bir hani şöyle de bir hareket olabilir. Yani yeni yıl hadi havasıyla bir böyle bir, bir hafta on gün götürelim de diyebilirler bakın. Bu da bir seçenek. Ee, ama burada bir şekilde bu hareketler şu anda para girişleri, e, yabancıların yine de bir kısmın, bir çoğunun alım tarafında olması az da olsa hani bu piyasanın buradan aşağıya değil daha çok yukarı bir şekilde hani yukarılarda tutunabileceği seviyeler olduğunu bizlere gösteriyor diye düşünüyorum. İnşallah da tabii ki böyle olur diyelim. Evet, hadi şöyle bakalım. Ee, V I X tarafında herhangi bir sorun yok. Brent petrol yine altmışa doğru bir hareket. E, yurt dışında yatay negatif kapanışlar. Çok ciddi bir durum yok. Altın sertifikası yine gidiyor. E, yani Vallahi şaşırıyor insan ya. Ne diyeyim, doksan dokuz lira oldu yani, böyle bir şey. Gerçekten ilginç. E, tabii ons ve gram tarafında da bir hareketlenme var. Hemen altın sertifikasının aracı kurum dağılımına bakalım. E, yüzde yetmiş dörde yüzde yetmiş buçuk. E, en iyi alıcı Q N B yatırım altı yüz yirmi beş bin kontrat e, lot almış. Özür dilerim arkadaşlar. Burada hep kafam karışıyor ama söylemlerden dolayı. En iyi satıcı da diğer ve ziraat diyebiliriz. altı yüz doksan bin lot, altı yüz doksan bin lot civarında. E, bu şekilde de takip edebilirsiniz. Dediğim gibi ben burada daha çok hani ziraat, iş, halk, e, daha çok böyle kamu bankalarını e, takip ediyorum. Altın sertifikasında bir şey yapacaksam. E, bu hani benim nacizane kendimce takip etme yöntemim. Bir trade içerisindeysem genellikle hani bir aracı kurum dağılımına bakacaksam, pozisyonlarımı kurumlara göre alacaksam bu üç dört tane e, devlet kurumu, yani kamu bankası diyelim daha doğrusu, kamu bankası üzerinde e, kendimi yoğunlaştırmaya çalışıyorum. Evet, şimdi <clears throat> hadi bir şöyle X tüm Y'ye bakalım. Durumlar neymiş? X tüm Y'de herhangi bir ciddi sorun yok. E, X tüm Y hala hareketine devam ediyor gibi duruyor. E, şöyle bir ben telefonumdan da bakayım o arada bir satış gibi bir şey var mı? Yok. E, grafik kendini taşımaya devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Destek olarak şu bölgelerde bir destek bulabilir belki ki oraya da zaten yirmi bir günlük yaklaşıyor. elli altı bin beş yüz seviyeleri diyelim biz buna, yuvarlayalım. E, direnç olarak da burası zaten şu anda yataya bağlamış durumda ama direnç olarak da elli dokuz bin bantlarını söyleyebiliriz. X tüm Y'de olanlar hala herhangi bir risk olmadan e, pozisyonlarında korkacak bir şeyin, yani endeks bazında baktığımızda korkacak bir şeyin olmadığını düşünerek taşımaya devam edebilirler diyelim. Hemen dolar bazında endeksimize bir bakalım ne olmuş. Evet, yine geçemedik, yine geçemedik ve yirmi bir günlüğün ve iki yüz otuz üç günlüğün, bakın ikisi de benim için çok önemli. Ee, hep hani böyle elli beş falan da söylüyorum ama şu ikisine olan takıntımı benim biliyorsunuzdur. yirmi bir kısa vadede yukarıda bizi bir şekilde trendde oturtmaya çalışır. iki yüz otuz üçün altı bizi genellikle büyük testerelere sokan bir hareketli ortalama. Bunun ikisinin de üzerindeyiz. Yani iki yüz altmış iki buçuk doları kırmadığımız sürece çok ciddi problem olmayacak gibi. Ee, burada direncimiz iki yüz altmış dört buçuk dolar ve iki yüz altmış yedi dolar olarak takip etmeye devam edeceğiz. Ee, dolar bazında grafik bize daha çok e, net rakamları aslında veriyor gibi duruyor şu an için e, endeks bazında baktığımızda. Evet, hadi hisselerimize bakalım hızlıca. Ondan sonra da artık vedalaşalım. Sizler de güzel bir şekilde hafta sonunuzu yaşamaya devam edin diyelim. Suwen. Evet, şaşırdı. Böyle eksi dört buçuklara gitti, artı iki buçuklara gitti. O oldu, bu oldu. sıfır seksen sekiz düşüşle günü kapattı. Ee, çok ciddi bir şey var mı? Çok ciddi bir şey yok. Ee, yani tehdit oluşturacak bir şey yok. Yine alt tarafta taşımaya çalıştı trende doğru bir hareket. Yukarıda elli beş günlük ve bizim aslında geri çekilmedeki on otuz bölgesindeki e, direncini aşamayan ama bir şekilde de yirmi bir günlüğün üzerinde kalmayı başaran diyelim e, bir hareket. Çok ciddi değil. Direnç olarak on otuzu takip edeceğiz. Daha yukarıda on elli yediler var. Aşağıda da destek olarak on lira ve yine şöyle bakmak gerekirse de dokuz seksen yedi seviyelerini destek olarak takip etmekte fayda var diyebiliriz. Hemen şimdi şöyle geçelim bizim sizlerle birlikte olan hisselerimize. Evet, Ereğli. Ereğli'de herhangi bir kalkış emaresi yok arkadaşlar. Ee, bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Alt taraftaki yirmi üç seksen desteğine de gelmiş durumda hisse. Ee, ve burası kırılırsa şöyle bir bakalım. Yani burada aslında bir pozitif uyumsuzluk da var. Kırılır mı kırılmaz mı tabii ki bilmiyoruz. Ee, bunun daha devamını bilmiyoruz çünkü. Yani aşağıya doğru devam edecek mi bilmiyoruz. Dip olduğunu anlamadığımız için de burada kesin pozitif uyumsuzluk oldu diyemeyiz. Hani burada hareketin en azından bir şöyle yukarı doğru bir ivme yapmasını, buranın da bir dip, başka bir dip olduğunu görmemiz lazım ki bunu söyleyelim ama şu an için sanki burası tutulacak gibi bir algı var, izlenim var benim için. E, direnç olarak yirmi dört yirmi iki ve yirmi dört otuz seviyelerini takip edelim. Destek olarak da yirmi üç seksenin altında bir kapanış mümkünse yapmayalım. Burada dediğim gibi ben e, genel anlamda hani şunu da söyleyeyim. E, bir yorumlarda abonemiz, izleyenimiz de hani söylemişti, sormuştu daha doğrusu. E, dip nereler olabilir? Ben hiç, ben hiç dip aramam arkadaşlar. E, ben öyle bir trader değilim. Ben trend takip eden bir trader'ım. Dip de olsa, dibin dibine de gidiyor olsa trend aşağı doğru olduğu için ben kalkıp Aa, şuradan mı dönere oynamam. E, o yüzden bir hareketin dönüşünü, yani orada bir tepkilenme, dediğim gibi hani bir şeylerin var olmaya çalıştığını görmem lazım benim pozisyona geçmem için. E, bundan dolayı burası dip midir bilemem. Dip olur mu? İnşallah olur. Sonuçta birçok yatırımcının burada parası var tüm hisselerde. O yüzden bana sorarsanız tabii ki de dip aramayalım, hep tepe arayalım ama e, burada ne yazık ki dediğim gibi buradan bir şekilde bir tepki gelmeli. E, gelmezse aksi takdirde çok daha ciddi problemler yaşayacak gibi duruyor Ereğli tarafı. Evet, İşçi. İşçi trend, trendin altında kapanışını yaptı. E, buradaki yoğun olan on üç kırk yedi, on üç kırk, on üç otuz sekiz bandında bulunan bu yoğunlukta olan desteklere tutunmaya çalışıyor. E, şimdi burada şöyle bakarsak aslında yirmi bir günlüğün altında bakın üç tane kırmızı olduktan sonra zaten bir sonraki beklenti bizim için şu oluyor. Alt taraftaki en yakın hareketli ortalamaya doğru bir gitme eğilimi ki buraya kadar gelmiş. Yani üç kırmızıdan sonra buraya değmiş. Şimdi buradan bir hareket gelir mi? İşçi için de Ereğli'ye söylediğimin aynısını söyleyeceğim. Gelmeli. Harekete devam edeceğim diyorsa kesinlikle gelmeli. Çünkü aksi takdirde buradan düşüş devam edecek olursa muhtemelen buradaki hareketli ortalamaları kırarak düşecektir. Bu kırılım hem trendin net bir şekilde kırıldığını bizlere gösterecek hem de artık düşüş silsilesinin net bir şekilde başladığını da anlatacak.
Bundan dolayı buradan bir tepki gelmesi gerekir eğer hareket devamlılığı yukarı doğru olacaksa. Bunu bu şekilde takip edebiliriz. Destekler on üç kırk diyelim. Direnç olarak da on üç yetmiş diyebiliriz. E, buradaki hareketi pazartesi günü ben merakla bekliyorum açıkçası. İşçi tarafında nasıl bir durum gerçekleşecek diye. Evet, Koç Holding bu sefer yüz altmış yediye iğne attı ve kapattı. E, Koç Holding'in yaptığı hareketler benim çok hoşuma gitmiyor. E, yani umarım şunun altına geçmez. Yani dediğim gibi bakın geçince ortalık fena yangın yerine döner. E, üç yüz yetmiş yedi günlük çünkü çok ciddi bir büyüklükte hareketli ortalama arkadaşlar. Hani günlük olarak baktığınızda üç yüz yetmiş yedi diyoruz ama hani tatilleri, hafta sonlarını sadece bir haftada, yani bir ayda normalde yirmi iş günü, yirmi iki iş günü işlem gören bir şeyin üzerinden üç yüz altmış yedi günü düşünürseniz yaklaşık bir yıl, hani dokuz ay gibi bir fiyat ortalaması yapıyor. E, bundan dolayı orayı da kırmamalı. Altında bir kapanış evet genel büyük e, ve bizim için önemli hareketli ortalamaların ama Koç Holding'de muhakkak bir tepki vermeli. yüz altmış yedi kırılırsa ve elinizde varsa maliyetinizi bilmiyorum ama ben burada ciddi bir kırılım, sert gövdeli bir veya hacimli bir kırılım görürsem pozisyonu stoplama tercihine giderim. E, bunu da söyleyeyim. Dirençler olarak da ben yine hani kabaca dirençleri söyleyeyim. yüz altmış dokuz buçuk ve yüz yetmiş bir buçuk kesinlikle yukarı geçilmeli. Evet, Sasa. E, Sasa'da şu gün al sinyali gelmişti e, bir trend trade için. E, burada da hani bir ufak geri çekilme olabilir. Olursa da bence alım fırsatıdır. E, en azından trend, trade'i denemek için diye söylemiştim. E, o da iki seksen dört iki seksen altı arasındaki bir banttı aslında fiyatın geri çekilme için. E, bu bölgelerde durdu zaten. iki seksen dörde kadar geldi. iki seksen altıdan bir kapanış. iki seksen sekizin altında e, ama bu yeniden umarım geçilebilir. Çünkü şuradaki trendin de yine dibinde aslında hisse. Yani çok böyle bir yere kopup da gidip düzeltme yapacağı bir durum da yok. E, burada artık takip edeceğiz. Şu anda bir sat sinyali yok. Yani bu mum her şeyi bozdu mu? Hiçbir şey bozmadı. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Destek olarak iki seksen iki seviyeleri ve direnç olarak da iki seksen sekizi takip edebilirsiniz. Bu şekilde de trade'e e, imkan verirse e, dediğim gibi belki de bu hani al dedi ama e, belki de size üç gün sonra pozisyonu boşalt, stopla da diyebilir. O yüzden dikkatli bir şekilde takip etmekte fayda var Sasa tarafında. Evet, Pegasus'un yaptığı mumu <laughs> çok beğenemedim. E, bunu açık bir şekilde söyleyeyim. Yani <clears throat> burada artık iki yüz altı kırıldı. Ee, yani buradan trende doğru mu gitmeye çalışacak doğrusallıkla, yoksa şurada minör çok küçük bir geri çekilme var. iki yüz iki buçuk ki sıfır altı yüz on sekizde buradan geçiyormuş. Zaten şu bölgelerdeki daha önce destek bulmaya çalıştığı noktalar oralar. iki yüz iki buçuğu kırmamasını bekleyeceğiz. Ee, buradan tepki alırsa bir düzeltme deyip bu işe kulak asmadan devam edebiliriz. E, ama iki yüz iki buçuk kırılırsa muhtemelen hisse zaten iki yüz liralara doğru hızlıca gelmek isteyecektir. Direnç olarak iki yüz altı, onun sonrasında iki yüz dokuz buçuklar, iki yüz on T L bantları, destek olarak da iki yüz iki ve iki yüz T L seviyelerini takip edebilirsiniz diyelim. Evet, durumlar bu. Umarım dediğimiz gibi önümüzdeki hafta hepimiz için güzel bir hafta olur. Güzel bir seans geçiririz. Ee, hazır yılbaşı, böyle güzelliklerle bir yeni yıl daha e, bizleri karşılamış olsun. Ee, inşallah bu tabii ki bereket olarak <laughs> bizlere hisselerimizdeki güzel yükselişler olarak, kazançlar olarak da geri dönsün. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Umarım yarın hepimiz için çok güzel bir gün olur. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.